Anhumul azabe dediğimiz yerde mim harfinde kıymetli arkadaşlar bir sonraki harfi her zaman ne yapmamız gerekiyor? Vurmamız lazım. Yani bizim burada direkt anhumul gibi bir uzatma değil de direkt mim harfini lam harfini katarak izhar kameriye yapıyoruz. Elif lam takısı cezimli, hareke vermiyoruz. Gunne yapmıyoruz. Bir sonraki harfimiz de kameri harftir. Anhumul azabe şeklinde okuyuş yapıp geçmemiz gerekiyor burada. Azabe arkadaşlar ayn harfinde boğazımızın orta noktasını kullandık. Bir miktar aşağı indirirseniz azabe gibi bir kalın okuyuş olur. Yukarı çıkartırsanız hemze olur. Bunları istemiyoruz sizlerden. Zel harfi dilimizin uç noktasını kullanarak burada peltek olarak çıkartmamız lazım. Z. Ama bunu kalın olarak okursanız azabe, azabe kalın olur. Harfi metten elif var. Bir elif miktarı uzatıyoruz. Buradaki kuralımızın ismi de meddi tabidir. Kaç tane met harfimiz vardı? Uzatan harflerimiz 3 tane değil mi? Elif, vav, ya. Hareketsiz gelir. Bir önceki harfi bir elif miktarı uzatır. Sebebi metten de bir şey olmaması gerekiyor. Aynen. İlâ ümmetim. Arkadaşlar harfi metten ne gelmiş? Ya mı gelmiş? Tamam bak vav ya'dan birisini istiyoruz. Burada ya gelmiş. Sebebi met kaç taneydi? Bunu da yazalım. Sebebi met kaç taneydi? Kıymetli arkadaşlar yayınımızı açtık. Bayramdan sonra ilk defa açıyoruz. O yüzden şöyle küçük pıtı pıtı ekrana dokunursanız daha fazla arkadaşlarımıza ulaşmamıza sebebiyet verirsiniz. 20-30 dakikalık bir ders yapacağız inşallah. Aleykümselam, hoş geldiniz. Sebebi met kaç taneydi arkadaşlar? Sebebi met 2 taneydi. Hemze ve sükün. Peki burada sükün mü gelmiş, hemze mi? Sükün biliyorsunuz cezim olandı. Hemze ise arkadaşlar şöyle hem böyle dik olarak gelir, bazen de kırık olarak gelebilir. Şimdi buradaki tarifimiz şu. Harfi metten sonra sebebi metten hemze gelmesi gerekiyor ki ayrı kelimelerde olursa meddi munfasıl, aynı kelimenin içerisinde olursa meddi muttasıldır. Peki hocam bunların arasında ne fark var? Arkadaşlar munfasıl ayrı caizdir. Muttasıl aynı vaciptir. İkisinin arasındaki fark bu. 4, 2, 1 elif miktarı kadar burada uzatabilirsiniz. Yani bu serbestlik var. Ama meddi muttasıllardaysa 4 ve 2 elif miktarı uzatmanız gerekiyor.
Ümmetin dediğimiz yerde arkadaşlar şunu unutmayın. Şeddeli bir mim ve şeddeli bir nun görürseniz her zaman okuyuş yaparken buralarda makam yapabilirsiniz. Çünkü buralarda 1,5-2 elif miktarı tutularak okunuyor. Ümmetin, ümme. Bunun harfi de olsa aynı olacaktı. Mim harfi de oldu. İki tane harfimiz vardı çünkü. İdgamı misleyin meal gunnedir. Onun haricinde kalan 26 tane harfimiz idgamı misleyin bila gunnedir. Arasındaki fark ne diye sorarsanız anlatırım arkadaşlar. Çünkü teferruatıyla daim anlatıyoruz. Okuyuş yapıyoruz. Geldik geldik. Sakin nundan sonra arkadaşlar ve tenvinden sonra gördüğümüz bu harf her zaman tecvid kuralı olacak. Burada yemnu dediğimiz ye, mim, nun, vav. Yani bu dört harfimiz idgamı me'al gunnedir. Şeddeli mim idgamı misleyin me'al gunneyken bu ise idgamı me'al gunnedir. İkisinin arasındaki fark şu arkadaşlar. Bunu biz şeddeleyeceğiz ama bu zaten şeddeliydi. Şeddeli olursa misleyin, biz şeddeli olursak idgamı me'al gunnedir arkadaşlar. Burada da ne yapıyoruz? Ümmetin ma'dudetin şeklinde okuyuş yapmamız gerekiyor. Buradaki kuralımız şu dört harf tenvin ve sakin nundan sonra gelirse idgamı me'al gunnedir. Bu arada me'al gunne genizden okumaktı. Bila gunne genizden okuma demekti. Arkadaşlar ayn harflerimizde kaçamak yapıyorsunuz. Şöyle bir hatamız var. Ma'dudetin, bak ma'dudetin, hayır bunu istemiyoruz. Çünkü ayn harfi cezimli olursa burada beyniye sıfatı var. Akıtmanız gerekiyor. Ma'dudetin olması gerekiyor. Ma'dudetin. Eğer ben burada akıtmazsam ma'dudetin doğru bir okuyuş olur mu? Zaten okuyuş yaparken bile bir hata görüyorsanız kesinlikle burada beyniye sıfatı ve akıtma sıfatını yapmamış olursunuz. Dal harfi ince, bir elif miktarı uzatıyoruz. Met harfi var. Bir elif miktarı uzatırsak meddi tabidir burası. Arkadaşlar dal harfini de kalın okumayın, olur mu? Ma'dudetin olmaz. Ü ile U arası ses vererek inceltmemiz gerekiyor. Yine arkadaşlar buradaki tecvid kuralı nedir? Tenvinden sonra lam harfi gelmiş. Burada yine biz lam harfini şeddeleyeceğiz. Sakin nunu ortadan kaldıracağız. Yani tenvinin nununu ortadan kaldırıp lam harfini şeddelediğimizde hangi tecvid kuralı ortaya çıkmış oluyor?
Bravo Bozkurt 27. Arkadaşlar İdgamı bila gunnenin iki tane harfi vardır. Lam, ra. Bu iki harfimiz gelirse tenvin ve nunu sakinden sonra buradaki lam harfi şeddelenir. Bila gunne olur. Yani şöyle okuyuş yapamayız biz burada, hatamızı söylüyorum. Ma'dudetin. Hayır, bunu yapamazsın. Bila gunnelerde sadece şunu yapabilirsiniz. Ma'dudetin leyeku, bu kadar. Yani şeddeleyeceksiniz. Bila gunne yapacaksınız. Başka bir şey yapamazsınız. Aleykümselam Melek abla, hoş geldin. Anlaşılmıştır bu. Ra harfinde de keza yine şeddeliyoruz. Önce şu harfleri öğrenin, size söyleyeceğim. Arkadaşlar tenvin ve sakin nundan sonra vav, nun, mim, ye yani yimnu idgamı me'al gunne harflerinden bir tanesi gelirse burası idgamı me'al gunne olur. Burayı şeddeleriz. Ama tenvin ve nunu sakinden sonra lam ra gelirse burası da idgamı bila gunne olur. İkisinin arasındaki fark şu arkadaşlar. Me'al gunne gunneli bir okuyuş genizden, ama idgamı bila gunne bila gunne ise genizden okuma demektir. Devam edelim. Leyekulunne. Arkadaşlar kaf harfi dilimizin kökünden çıkması gerekiyor. Ve gunne olmayacak. Şimdi ilk başta yapmış olduğumuz hatayı yapıyorum. Leyegul, bak leyegulunne, sanki gayn harfiymiş gibi yapıyorsunuz. Bunu yapmayın. Şöyle boğazımız, dilimiz, dilimizin kökündeyse arkadaşlar kaf harfi vardır. Kalın, şiddetli bir şekilde sesi verin. Leyeku, ku, ku. İşte bu sesi çıkartmanız gerekiyor ki dilinizin kökünü kullanın. Bir elif miktarı uzattık. Meddi tabi harfimiz kalındı. Arkadaşlar bunu anlatmayacağım. Şu harfimizde hangi tecvid kuralı vardır? Bunu yazar mısınız? Hocam biz yazmak istemiyoruz. Sadece dinlemek istiyoruz. Siz anlatın. Biz müdahale etmek istemiyoruz. Ne beğeni yapabiliriz? Bizim öyle bir şeyimiz yok. Geldiysek buraya siz anlatacaksınız. Başka bir şeye karışmayız. Ne etliye ne sütliye. Ya mübarekler geliyorsunuz, şurada oturuyorsunuz, dinliyorsunuz. Bir beğeni yapın. Algoritmada insanlar gelsinler buraya, teşrif etsinler. Sizler de sebep olun. Arada bir sorduğumuz soruları da biliyorsanız cevap verin.
Emel ablacığım teşekkür ediyorum. Arkadaşlar aleykümselam. Zeynep hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum kardeşim. Meryem ablacığım hoş geldin. Sefalar getirdim. Bu arada cümleten hoş geldiniz. Arkadaşlar idgamı misleyn me'al gunnidir. Anlamayan var mı burayı? Şöyle kısaca tarif edeyim size. Evet. Arkadaşlar siz Kur'an-ı Kerim okurken Kur'an-ı Kerim'in üzerinde şedde gördüğünüzde bunun ismi kesinlikle misleyin olması lazım. Misleyin. Çünkü iki tane harf demek. İdgamı misleyini kafadan yapıştırın. İki tane harfimiz var. Birincisi mim harfi şeddeli. İkincisi ise arkadaşlar haklarınızı helal edin. Sizlerden bir istirhamım var. Hediyeler sizlerin olsun. Sadece yayını beğenmeniz bizim için her şeyden daha kıymetlidir. Bak şunu anlatıyorum, unutmayın. Şedde gördüğünüz misleyin olması gerekiyor. İki tane harfimiz var. Bunlar idgam-ı misleyin meal gunnedir. Geri kalan 26 tane harfimize de direkt idgam-ı misleyin bila gunne deyin. İkisinin arasındaki fark şu. Bunlar da 1,5-2 elif miktarı kadar tutabilirsiniz arkadaşlar. Evet, orayı anladınız değil mi? لِيَقُولُنَّ مَا يَحْبِسُ مَا يَحْبِسُ sü diye çeker miyiz burada? Şurayı anlatalım bir. Arkadaşlar her ayet sonu, her durakta ma yahbisu diye uzatmayacaksınız. Eğer son harfimizle bir önceki harfin arasında şurada bir med görürseniz o zaman burası med diye arızdır. Ama böyle bir med görmüyorsanız, yani vav ya'dan, vav ya eliften birisini buraya sadece sükûnü arız yapıyorsunuz. Ama ben oraya gelmeden şurayı bir anlatayım. Meddi tabidir. Ma demiyorsun, M demiyorsun. E ile arası <clears throat> ses vermeniz gerekiyor. Ma yahbisu. Bu kadar. Hiç uzatmıyorsunuz. Arkadaşlar H harfi boğazımızın orta noktasından çıkıyor. Beyni sıfatı vardır. Akıtılması gerekiyor. Yah harfimizi bir miktar yumuşatın. Ağzınızı açarak H harfini çıkartın. Göremiyorum Derya. Atma. Bisü. Arkadaşlar bir de dudakları sert vurun keskin. Sin harfinde akıtın. Çünkü bu harf akıtılması gerekiyor. Son harfimiz hocam ötreliyken ma yahbisuhu olması gerekirken niçin burada biz cezim getirdik de yahbisuh dedik?
Arkadaşlar sebebi metten az evvel söylemiştim ya. Şu sebebi metten neydi? Sükündü. Eğer ki vakfen sabit vaslen sakıt olursa, Türkçesini söylüyorum. Durduğum vakitte ortaya çıkarsa bu sükün, yani ben burada yahbisuh diye durursam ortaya çıktı. Geçersem yahbisuhu diye, o zaman sükün ortadan kalktı. Ne oldu? Arkadaşlar işte arızalı bir sükün oluştu burası. Yani sükünü arızdır. Bu kadar. Başka bir tecvid kuralı yok. Burası meddi arız değildir. Kimsin sen? <clears throat> Sevgi ablacığım yanlışlıkla atıyorsun herhalde. Eyvallah. <clears throat> Cümleten hoş geldiniz. Bir yudum su içeyim, nefes alayım mübarekler. Hava çok sıcak. Ders anlatırken bile zorlanıyorum. Aleykümselam İslam yolu, hoş geldin. Evet, devam edelim. Arkadaşlar lam harfini uzatan met harflerinden elif var. Yani bunu her seferinde tekrar tekrar anlatıyorum. 3 tane met harfimiz var. Elif, vav, ya. Hareketsiz gelir. Bir önceki harfi bir elif miktarı uzatır. Ama biz derslerimizde şöyle yapıyoruz. Diyoruz ki burada sen uzatacaksın ama buraya şöyle bir okuyuş yaparsan hatalı olur. Ele, hayır. Ela, hayır. İkisi de değil. İkisinin arasında ela yevme, bak ela, ela, yani e ile arası ses verdiğin vakitte doğru bir okuyuş olacak. Peki soru soruyorum size. Cezimli bir vav harfi görürseniz ne yapmanız gerekiyor? Hadi arkadaşlar bunu bir yazalım. Ona göre aramıza ilk defa katılıp öğrenmek isteyen arkadaşlara teferruatıyla anlatalım. Cezimli bir vav harfinde hayır bağlamak değil. Zeynep yazmış. Lin harfidir. <clears throat> Şöyle anlatayım. Harfi lindir. Arkadaşlar iki tane harfimiz var. Cezimli ya, cezimli vav harfi. Bu iki harfimiz harfi lindir. Cezimli olduğu için. Yani biz burada bir miktar akıtarak okumamız gerekiyor. Burada şöyle değil. Ela yevme. Hayır. Ela yevme. Dudakları uzatacağız. İleride büzeceğiz ve bir miktar akıtarak okumamız gerekiyor. Aynen. Yevme uzattık. Peki şimdi soru geliyor size. Saatimiz belli değil ama yayınım bitsin. İnşallah ona göre bir saat belirleyeceğiz. Arkadaşlar biliyorsunuz Kurban Bayramı'ndan çıktık. Ben de izinliyim ama sırf burada bir 30 dakikalık ders açayım diye geldim. Normalde daha bir hafta daha iznim devam ediyor.
O yüzden saat veremiyorum. Saatimizi belirleyeceğiz Allah nasip ederse. Peki şimdi size bir soru soruyorum. Harfiliğin cezimli. Bir sonraki harfte duruş yapmak istiyorum. Nefesim yetmedi. Ela yevm, ela yevm. Ben duruş yaparım. Bu duruş yaptığımda mim sükün alırsa şurada hangi tecvid kuralı olmuş olur? Zeynep, siz Zeynep abla sen misin? İsim mi değiştim? Bakıyorum şu an. Bizim Zeynep abla mısın? Tamam. Zeynep ablacığım hoş geldin. Sonunda hep abla vardı da şimdi göremeyince. Tamam. Metti lin olur arkadaşlar. Neden? Çünkü harfi met. Aleykümselam ve rahmetullah. Kıymetli arkadaşlar selamlarınızı alamıyorum. Şu an dersteyim. Arkadaşlar söylemiştim size. İlk defa katıldınız. Bu ne anlatıyor diye soruyorsun. Şimdi anlatıyorum. Dikkatli dinle. Burada hem harfi lin var hem de meddi lin var. Nasıl oluştu bunu anlatıyorum. Tamam. Zeynep ablacığım hoş geldin. Arkadaşlar bakın. Cezimli vav harfini gördünüz. Tamam. Cezimli vav harfi. Duruş yaparsam yevm diye o zaman bir sonraki harfimizde sükün olur. Harfiliğinden sonra cezimli bir harf gelirse burada meddi lin olur. Biraz önce biz burayı bir elif miktarı kadar yayarak okurken şimdi burada 2-3 elif miktarı yaymam gerekiyor. Nasıl olacak? Duruş yapıyorum. <clears throat> Ela yevm. Bak yevm. Neden böyle oldu? Hocam biz burada geçersek ela yevme, o zaman yine mi böyle uzatmamız gerekiyor? Hayır arkadaşlar, sadece bir önceki harf üstün olacak. Harfiliğin olacak. Bir sonraki harfimizde sükün olacak. O zaman burası meddiyle olur. Ama geçiş yaparsam ela yevme, bu kadar. Sadece harfimizi belli edeceğiz. Daha sonrasında <clears throat> geçiş yapacağız. Kardelen hoş geldin. Selametle Allah'a emanetsin Tuğba kardeşim. Ye'tihim. Arkadaşlar bu cezimli harf hemzeye vururken böyle galgale yapmayalım. Yak gibi değil. Ye'tihim. Sesi şiddetli bir şekilde verip daha sonrasında çekmemiz gerekiyor. Ela yevme ye'tihim, ye'tihim. Bu kadar. Başka bir şey yapmıyoruz. Aleykümselam.
Bir elif miktarı uzatıyoruz. Güneş ablacığım hoş geldin. T'yi bir elif miktarı uzatıyoruz. Hayır, size niçin zor geliyor biliyor musunuz? Arkadaşlar ben burada harfi metten sonra sebebi metten bir şey gelmediği için meddi tabidir dersem sen burayı çok basit anlarsın ama yarın unutursun. Ben teferruatına iniyorum. Böyle tam anlayacağınız ve yarın bu meseleyi gördüğünüzde unutmayacağınız bir şekilde anlattığım için bak yarım saatte sadece bir ayet anlatabildim. O yüzden teferruat yapıyorum. <clears throat> Devam edelim. Bir elif miktarı uzattık. Arkadaşlar bu y mukadder bir y'dir. Dolayısıyla asar görürseniz zaten burada bir elif miktarı uzattığınızı bilin. Bu sizi aldatmasın. Bu y görünümlü nedir? Eliftir. Yani doğan görünümlü şahin gibi bir şey. İşte bunun ismi mukadder bir y'dir. Bunu da aklınızın bir tarafında kalsın. Kelimenin sonunda geldik. Cezimli bir mim görürsek bir sonraki harf bizim için bunun mimin izharı mı, mimin ihfası mı ya da başka bir şey mi olduğunu anlatır arkadaşlar. Burada cezimli bir mim görürsek <clears throat> bir sonraki harfimiz B değilse, mim değilse geri kalan 26 tane harfimiz mimin izharıdır. Yani burada gunne yapmıyoruz. Direkt ne yapıp açığa çıkartıp okumamız gerekiyor. <clears throat> Okuyuş yaptığımızda nasıl olacak? La yevme ye'tihim leyse. Ama burada mesela bir B harfi olsaydı La yevme ye'tihim leyse mimde tutuş yapmam gerekiyordu. Ama böyle bir harf gelmediği için ne yapıyorum? Direkt mimin izharını açığa çıkartarak okumam gerekiyor. Hayırlı akşamlar Bozkurt ablacığım. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Kaç dakika oldu? Kıymetli arkadaşlar tam 6 dakika 25 dakika olmuş. Şurayı bitireyim, ondan sonra dersimi bitiriyorum inşallah. Çünkü derslerim 30 dakikalık. Evet. Burası anlaşıldı. Az evvel söyledik. Cezimli bir yağdan sonra arkadaşlar durusak meddiliğindir. Burada harfiliğin harfi var. Akıtılması gerekiyor bir miktar. Leyse. Leyse değil. Leyse. Devam edelim. Masrufen mim harfi incedir. Sat harfi kalın. Mas, bak mes değil, sin yapmıyorum. Masrufen. Ra'nın hükmü kalın mıdır, ince midir yazar mısınız? Mesrufen mi? Mesrufen mi? Burası.
Duruysak leyis olacak, meddiyle olur. Kalın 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 yazmışlar. Evet, neden kalın arkadaşlar burası? Artık bunu niçin soruyorum? Bazı arkadaşlarımız masrüfen diyorlar. Eğer ince olursa, kesre olursa inceydi, üstün olursa kalındı. Bir elif miktarı uzatırsak meddi tabiydi. Peki burayı da ben sormuyorum. Mes, mes değil, masrufen. Şurada hangi tecvid kuralı var? Tenvin, bizim biliyorsunuz ki anayasamız neydi arkadaşlar? Sakin nun ve tenvin görürsek bir sonraki harfimiz her zaman tecvid kuralıdır. Burada bilenler yazsın. Tenvinden sonraki gelen ayın harfi hangi tecvid kuralıdır? İzhar. Hocam izhar ne demek? Yenilir mi, içilir mi yoksa gargara mı yapılır? Arkadaşlar bakın izhar, şunları unutmayın. İzhar açığa çıkartmak demek. Açığa çıkartıyorsunuz neyi? Sakin nunu. İhfa ne demek? Yazın. İhfa ne demek? Evet bak onu da anlatayım sana Arzu ablacığım. Tenvin ve nunu sakinden sonra 6 tane izhar harfimiz var. Açığa çıkartan 6 tane harfimiz var. Bunlar boğaz harfiydi. Elif, H, Ayn, Gayn, H, H. Boğaz harflerinden hatırlarsın. O zaman sakin nunu açığa çıkartıyoruz. İhfa ise gizlemekti değil mi? Nerede gizliyoruz? Genzimizde gizleyerek okuyoruz. Peki arkadaşlar bir soru soruyorum size. Bir soru soruyorum. Şu an dersim bitti. Soru soracağım. İdgam ne demek? İdgam. Diyoruz ya idgamı mislimal gune, idgamı bila gune. İdgam ne demek? Katmak. Evet. İdgam bir harfi diğer bir harfe idgam etmek, katmak demek. Süpersiniz. Asıl soru geliyor. Size hazırladım o soruya. Arkadaşlar şimdi bir şey soracağım size. İdgam, hazır mısınız? İdgam ihfayı döver mi? Hazır mısınız? Sordum soruyu. Hocam döver ya da dövmez deyin. İhfa idgamı döver mi dövemez mi? <laughs> Aleykümselam. Hocam ne anlatıyorsun sen ya? <laughs> Bazıları anlamadı ne demek istiyor döver mi? Arkadaşlar döver miden maksat Maksadım şu. Unutmayın hiçbir zaman. Eğer bir yerde idgam varsa kesinlikle ihfa olamaz. Yani idgam ve izhar ihfayı döver. Demek istediğim bu. İdgam ve izhar büyüktür ihfadan. Eğer siz bir yerde izharı görürseniz kesinlikle orada ihfa yoktur. İdgam yoktur. Sadece tek başına ihfa vardır. Ama bir yerde o yüzden güçlü olmasının sebebini bundan bahsediyorum. Meseleyi anlaşılmıştır. Unutmayın. İdgam katmak, ihfa açığa çıkartmak değil saklamak, izhar açığa çıkartmak, misleyin iki tane harfin olması, bunları da unutmayın kıymetli kardeşlerim. Şimdi bununla alakalı aynen Kadir kardeşim aleykümselam anlaşılmıştır mesele. Bravo. Dersim bitti. Dersle alakalı sormak istediğiniz sual, soru var mı? Bunlara cevap verelim. Ondan sonra inşallah yayınımızı kapatalım.